Herkese merhaba. Önümde bir Xiaomi Pad yedi Pro var ve bu cihazda uygulamaları nasıl güncelleyeceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. O halde Play Store'u açarak başlayalım. Ancak öncelikle ilk olarak internet bağlantınızın olduğundan emin olun çünkü bu gereklidir ve ardından Google hesabınızın cihaza ekli olduğundan emin olun. Eğer ekli değilse adımlarımı takip edebilmek için bunu şimdi yapmanız gerekecek. Google hesabı ekleme veya kaldırma ile ilgili eğitimimize göz atabilir ya da doğrudan Play Store'a girerek bunu kolayca yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Peki giriş yaptıktan sonra sağ üst köşedeki daireye dokunalım ve uygulamaları ve cihazı yönete girelim. Ardından yönete dokunalım ve burada güncellemeler mevcut seçeneğine tıklamamız gerekiyor. Şimdi yapmamız gereken tek şey güncellemek istediğimiz uygulamaları bulmak. Tabii ki isterseniz hepsini güncelleyebilirsiniz, sadece işaretlemeniz yeterli. Ben sadece Google Chrome, Gemini ve haritaları seçeceğim. Yani işaretledikten sonra sağ üst köşedeki bu güncelleme simgesine dokunun ve gördüğünüz gibi cihazınız şu anda güncellemeleri indirecek, ardından başarıyla kurulacak ve otomatik olarak güncellenecekler. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.